Koç burcu. Bugün liderlik özelliklerin ön planda. Özellikle iş yerinde dikkat çekebilir. Kısa vadeli fırsatlar yakalayabilirsin. Öfke kontrolü önemli. Boğa burcu. Maddi konularda güzel gelişmeler yaşanabilir. Alım, satım, yatırım gibi konular gündeme gelebilir. Akşam saatleri romantik sürprizlere açık. İkizler burcu. İletişim trafiğin yoğun. Yeni bir teklif ya da haber alabilirsin. Kısa seyahatler veya ani planlar kapıda. Kararsızlıklara dikkat. Yengeç burcu. Kendi iç sesini dinlemen gereken bir gün. Geçmişten gelen bir konu yeniden gündeme gelebilir. Duygusal dengeyi koru. Aslan burcu. Sahne senin. Göz önünde olduğun konularda parlıyorsun. Yeni tanışmalar, yeni anlaşmalar gündemde olabilir. Özgüvenin yüksek. Başak burcu. Detaylara odaklanacağın bir gün. Planlarını gözden geçirme zamanı. Sağlıkla ilgili rutin kontrolleri ihmal etme. Terazi burcu. Sosyal çevrenden güzel destekler alabilirsin. Arkadaşlıklar güçleniyor. Yaratıcı fikirlerini paylaşmak için doğru zaman. Akrep burcu. İş ve kariyer konuları gündeminde. Bir üst kademe ile kritik bir görüşme yapabilirsin. Duygularını bastırma, kontrollü ifade et. Yay burcu. Genişlemek, öğrenmek, keşfetmek istiyorsun. Eğitim ya da yurt dışı bağlantılı konular gündeme gelebilir. İlham dolu bir gün. Oğlak burcu. Finansal konular, borçlar ya da miras gibi gündemler olabilir. Aynı zamanda ilişkilerde güven teması öne çıkıyor. Derin düşünceler içindesin. Kova burcu. İlişkiler ve ortaklıklar mercek altında. Karşılıklı anlayışa açık ol. Tek taraflı kararlar yerine birlikte adım atmak kazandırır. Balık burcu. Günlük rutin, iş düzeni ve sağlıkla ilgili konular dikkat çekiyor. Yeni bir düzene geçmek istiyorsan ilk adımı atabilirsin.